Merhaba arkadaşlar. Dersimiz Türkçe, konumuz bir günüm. Sabahtan akşama kadar birçok şey yapıyoruz. Bazı şeyleri her gün yapıyoruz. Mesela normal bir öğrenci sabahtan akşama kadar ne yapar? Sabah erken kalkar, elini yüzünü yıkar, kahvaltı eder, okula gider, derslerine çalışır ve erkenden uyur. Metinden önce bazı resimlerimiz var. Bu resim nereden? Evet, İstanbul'dan. Galata Kulesi, Taksim, Ortaköy, Boğaz, Hisar. Metnimiz İstanbul'la alakalı. İstanbul'da bir gün. Metni okuyorum, lütfen beni takip edin. İstanbul, dünyadaki en güzel şehirlerden biridir. Birçok insan burayı kalabalık ve zor kelimeleriyle tarif eder. Ama hayatına yine burada devam eder. Bazıları sadece tatil için İstanbul'a gelir. İstanbul'da en büyük problem trafiktir. Büyük caddeler özellikle iş çıkışı saatlerinde çok yoğun olur. Ama her yere metro, tramvay, vapur, metrobüs ve otobüs gibi ulaşım araçları vardır. İstanbul'da insanlar genellikle serbest mesleklerde çalışır. Sıradan bir insan İstanbul'da güne erken başlar. Aceleyle işine yetişir. İnsanlar ofislerde, dükkanlarda, sokaklarda para kazanır. Gün içinde tarihi ve özel mekanlardan geçer. Akşamları markete uğrar ve evinde birkaç saat ailesiyle vakit geçirir. İnsanlar gezmek için genellikle Taksim'i, Beşiktaş'ı, Fatih'i tercih eder. Modern ve tarihi birçok eser buralardadır. Boş zamanlarında insanlar futbol maçlarına, sinemaya giderler. Alışveriş merkezlerinde mağazaları gezerler ve kültürel programlara katılırlar. Kültürel ve sosyal imkanlar İstanbul'da çok fazladır. İstanbullular şehrin gürültüsünden kaçmak için bazen daha sessiz yerlere gider. Türkiye'nin ve dünyanın farklı yerlerinden insanlar bu şehre çalışmak ve eğitim almak için gelir. Denizi ve boğazı İstanbul'u eşsiz bir şehir kılar. Bazen yüksek binalar sebebiyle bu güzellikler arka planda kalır. Ama İstanbul her zaman güzeldir ve her yeni gün yeni hayatlara kucak açar.
Soruları cevaplayalım. İstanbul'da en büyük problem nedir? İstanbul'da günlük hayat nasıldır? İnsanlar neden sessiz yerlere giderler? Boş zamanlarında insanlar nasıl vakit geçirir? İstanbul neden eşsiz bir şehirdir? Metne tekrar bakalım ve soruları cevaplayalım. Şimdi bazı kelimelerimiz var. Sol tarafta zıt anlamlı kelimeler, sağ tarafta eş anlamlı kelimeler var. Eşleştirelim. Kalabalık, sakin, farklı, aynı. Kalan kelimeleri size bırakıyorum. Eş anlamlı kelimelerimiz var. İmkan, fırsat, eser, yapıt. Kalan kelimeleri size bırakıyorum. Şimdi bazı kelimeler ve manalar var. Beraber bakalım. Hızlı koşmak ve bir şeyden uzaklaşmak. Uzağa gitmek. Belki bir problem var, belki bir tehlike var. Ne demek? Kaçmak. Hırsız polisten kaçar. Kedi köpekten kaçar. Muhtaç birine yer vermek. Bir insan var, ihtiyacı var, bir problemi var. Ne yapıyoruz? Yardım ediyoruz, mekan veriyoruz. Kucak açmak. Merhametli insanlar herkese kucak açar. Otobüs, metro, taksi. Bunlar ne? Bunlar ulaşım araçları. Büyük şehirlerde farklı ulaşım araçları olur. Devlet işi değil. Bazıları memur, bazıları memur değil. Ne yapıyor onlar? Serbest meslekte çalışıyor. Serbest meslekte insanlar her ay farklı para alır. Çalışmak ve para almak. Bir işte çalışıyorum, sonra otuz gün sonra para alıyorum. Yani Para kazanıyorum. Kazanmak. Helal para kazanmak çok önemlidir. Kısa bir zaman için bir yere gitmek. Okuldan eve gidiyorum ama iki dakika markete giriyorum. İki dakika bir arkadaşımla konuşuyorum evinde. Evet, uğramak. Her gün eve gelmeden önce arkadaşının evine uğrar. Bir gruba girmek. Dahil olmak, iştirak etmek, bir aktiviteye gitmek, katılmak. Bazı öğrenciler kitap kulübüne katılır. Kelimeleri lütfen tekrar edelim, kendimiz cümle yazalım. Uğramak, kucak açmak, katılmak, serbest meslek, kaçmak, kazanmak, ulaşım araçları. Kim ne yapar? Doktor hastalara bakar. Öğretmen ders anlatır. İş adamı toplantıya katılır. Öğrenci ders çalışır. Fırıncı ekmek yapar. Çocuk top oynar. Bazı şeyleri adet gibi her zaman yapıyoruz. Bu cümlelerde bazı ifadeler kullanıyoruz. Mesela her zaman, daima. Her zaman, daima, hep yaparım. Genellikle hep yaparım ama biraz daha az. Sık sık bir şeyi yapıyorum. İki saat sonra tekrar yapıyorum. İki saat sonra tekrar yapıyorum. Bazen, bazı zamanlarda, ara sıra bazen yaparım, bazen yapmam. Nadiren çok az yaparım. Hiçbir zaman ve asla hiç yapmıyorum, hiç yapmam. Geniş zamanı bazen genel kabullerde kullanıyoruz. Mesela sonbaharda ağaçlar yapraklarını döker. Su yüz derecede kaynar. Balıklar suda yaşar. Dünya güneşin etrafında döner. Kuşlar sıcak yerlere göçer. Burada rica ifadeleri var. Eve gelmeden önce markete Kısa bir zaman gidiyoruz bazen bir yere. Uğramak. Eve gelmeden önce markete uğrar mısın? Lütfen telefon numaranı bana, evet, verir misin? Annenden haber aldıktan sonra beni arar mısın? Ben bu dilde çok iyi değilim. Lütfen yavaş konuşur musun? Son kelimeni anlamadım. Lütfen tekrar eder misin? Ders başladı. Lütfen kitabını açar mısın? Hava çok soğuk. Pencereyi kapatır mısın? Evde hiç yok. Bana iki ekmek alır mısın? Evet, geniş zamanı bazen rica için kullanıyoruz. Tekrar ediyorum. Açar mısın? Uğrar mısın? Tekrar eder misin? Konuşur musun? Kapatır mısın? Verir misin? Alır mısın? Arar mısın? Peki sen ne yaparsın? Akşamları müzik dinler misin? Boş zamanlarında neler yaparsın? Çok ders çalışır mısın? Ailenle Türkçe konuşur musun? Masal okumayı sever misin? Dersimiz bitti. Hoşça kalın.